Bunlar bizim iş yerimizin kedileri. Yatmışlar akşamüstü. Dinleniyorlar. Şöyle biraz yakından çekeyim. Çok güzel bir sarı kedi. Çok tatlı. Biraz daha yaklaşayım. Kaçar, o yüzden fazla yaklaşmak istemiyorum. Çok güzel buraya yatıyor. Diğerini göstereyim size. Diğeri de bakın burada. Ona da biraz yaklaşayım. Gel. Böyle korkulu gözlerle bakıyor. Biraz kaçıyor. Gel. Meraklı meraklı bakıyor. Bir de şurada bir yavru var. Onu da göstereyim size. Ha, kaçtı. O da kaçtı. Çok garip garip bakıyor. Çok tatlı bunlar. Bunlar iş yerimizin kedileri. Yani biraz daha. Şöyle bu da güzel bir kedi. Bunları seviyoruz. Besliyoruz. Bunlarla vakit geçiriyoruz. Şu bakışlara bakın. Çok tatlı kediler.